Kocasından yeterince ilgi ve sevgi görmeyen kadın ne yapıyor biliyor musunuz? Alamadığı bu ilgi ve sevgiden vazgeçip kendi ilgi ve sevgisini çocuğuna yöneltmeye başlıyor. Kadın böylece hem kocasından kopuyor hem de çocuğuna sağlıksız bir şekilde aşırı tutunuyor. Ve aile sistemi bozuluyor diyor psikolog Ziya Ünlütürk. O kadar doğru ki erkek adam sevdiğini belli etmeli, eşini öpmeli. Eşine sık sık seni seviyorum, iyi ki seninleyim demeli. Sevildiğini hisseden kadın eşinden asla vazgeçmez. Bir kadın sizden vazgeçiyorsa sebebi sizi sevmemesi değil, sizin sevginizi yeterince göstermemenizdir. Şunu da unutmayın, Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi, sevdiğini belli et, gizlemek başkalarına fırsat vermektir. Allah göstermesin, boşalan kalbi başkası doldurabilir, benden söylemesi.